Niye şey olmadı?
Yok yok. Bayram mı lan? Yoksa bize mi gelecek?
Altı terazide. Yok, üst sıfırı.
Burası şimdi bu inme çıkma yeri sağ tarafa gerilir.
Hı.
Böyle gerilir. Gerilir zaten.
Yarın pazartesi bayrağımıza marşı söyler, indirirsin.
İner, iner, iner. Tamam, tamam. İnmesine gerek yok.
Tabii az daha kaldır.
Heh.
Az daha kaldır.
Kaldır.
Tamam.
Dalgalan şanlı bayrağım.
Tamam.
Sonsuza kadar.
Bu bayrak biraz usta.
Ha sen niye zahmet ettin? Vallahi üzdün bizi şimdi.
Kolu burada bırak.
Hayırlı uğurlu olsun.
Hayırlı olsun.
Sağ ol, Allah razı olsun.
Hayırlı olsun.
Adam altı yani indirsene Raşit abi.
Nereye?
O gerisini
Hele aşağı, yarıya, hele az aşağıya doğru indir hele.
Şey, altı üstü yok Metin abi, beraber iniyor.
Hele indir, bu iner mesela tabii epey. Mesela indireceksin, bayrak değişeceksin diyelim.
Ya inmez.
İner ya, o zaman da iner aşağı.
Hı?
İner tabii.
Hayırlı olsun.
Tamam o zaman ya, öyleyse sık şuna kadar bir.
Anca iner, anca iner.
O bon, o cem iner aşağı. Şeyle alakası yok.
Yok, yukarı kaldır tepeye.
Tamam. Kaldır.
Tepeye kaldır. Kaldır. Kalk, kalk, kalk. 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 Kalk az daha, kalk.
Şamolcuğum bu tarafa Bayrağı tikti.
az daha. Az daha. Tamam.
Niye bura?
Tamam.
<laughs>
Evet.
Ne diyor Şamol?
Hayırlı uğurlu olsun.
Hayırlı olsun.
Allah razı olsun.